Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada otobüse binmek. Keyifli bir ortama katılmayı müjdeleyen rüyada otobüse binmek, rüya sahibinin sevdiği dostları ile kalabalık bir buluşmayla bir araya geleceği ve neşeli bir zaman geçireceği rivayet edilir. Bu dönemin kavuşma ve barışma dolu olacağı tabir edilir. Rüyada otobüs görmek. Rüya sahibinin hayatında beklenmeyen gelişmeler yaşanacak bir döneme girildiğinin habercisi olan rüyada otobüs görmek, kişinin hoşnut olabileceği bu gelişmelerle huzura ereceği işaret edilir. Rüyada dolmuşa binmek. Çalışma hayatına bağlı tabir edilen dolmuşa binmek, kişinin bu alanda yeni bir deneyime atılacağı ve olumlu sonuçlar alarak konumunun yükseleceği rivayet edilir. Rüyada otobüsten inmek. Uzun zamanlar boyunca buluşulmayan, dostlarla ya da tanışlarla bir araya gelerek hoş bir sohbet etmeye delalettir. Başka bir tabire göre ise meslek hayatında yeni bir karar ile uzun bir seyahate çıkılacağı tabir edilir. Rüyada yanlış otobüse binmek. Atılacak adımlara dikkat edilmesi gereken bir sürecin işaretçisi olan yanlış otobüse binmek kişinin hayatındaki önem taşıyan bazı konular hakkında hatalı kararlar alacağına alamettir. Bu karar yalnızca konunun kötü sonuçlanmasına değil aynı zamanda çalışma ve ev ortamındaki bireyler ile çatışmaya da sebep olur. Ancak rüyada otobüsün yanlış olduğu anlaşılarak inilmişse, gerginleşen bir ortam değil, huzurlu ve keyifli bir zaman dilimi yaşanacağı rivayet edilir. Rüyada çift katlı otobüse binmek. Hane hayatında bolluğun ve bereketin artacağı tabir edilir. Maddi anlamda rüya sahibini tatmin eden gelirlerin artarak, kişinin çevresindeki sevilen kişilerin yardımına koşulacağı işaret edilir.